Bu derinlemesine incelemeye hoş geldin. Bugün elimizde Kadir Kubaşık'ın Etki Tepkiye Eşittir başlıklı e, oldukça düşündürücü bir makalesi var.
Evet, fikir gerçekten kışkırtıcı. Hani şu bildiğimiz Newton yasası var ya.
Etki, tepki, fizikten.
Aynen o. İşte makale diyor ki, belki bu sadece fiziksel bir şey değil. Belki de, nasıl desem, etik ve felsefi bir ilke aynı zamanda. Evrensel bir yasa.
Çok iddialı. Tamam, hadi bunu bir açalım o zaman. Bu incelemedeki amacımız da bu zaten. Bu basit fizik kuralının kişisel sorumluluktan tut da evrensel adalet dediğimiz kavrama kadar neleri açıklayabileceğini senin için biraz deşmek.
Başlangıç noktası fizik tabii. Newton'un üçüncü yasası.
Evet, neydi?
Her etkiye karşı eşit büyüklükte ve zıt yönde bir tepki. Makaledeki o duvarı yumruklama örneği iyi anlatıyor aslında. Hı hı. Sen duvara vurursan duvar da senin eline aynı kuvvetle karşılık veriyor. Yani en basit haliyle ne ekersen onu biçersin durumu.
Tamam, burası fiziksel dünya. Peki etik alana nasıl geçiyoruz?
İşte işin ilginçleştiği yer tam burası. Makale bu prensibi alıp bir metafor olarak etik dünyaya taşıyor. Yani diyor ki eylemlerimiz sadece fiziksel değil ama sözlerimiz, davranışlarımız, hatta belki niyetlerimiz, bunların hepsi bir etki yaratıyor ve kaçınılmaz olarak bir tepki doğuruyor.
Hı hı.
Şey gibi, dürüstlük, yardımseverlik gibi olumlu etkiler düşünelim.
Evet.
Bunlar genellikle güven, minnettarlık gibi olumlu tepkilerle karşılanıyor. Ama tersi de geçerli. Yalan, bencillik gibi olumsuz etkiler.
Onlar da güvensizlik belki, düşmanlık gibi.
Aynen öyle. Olumsuz karşılıklar buluyor. Yani yaptığımız her şeyin bir şekilde bize geri döndüğünü savunuyor. Bu da kişisel sorumluluğumuzu çok ön plana çıkarıyor, değil mi?
Kesinlikle bu etki-tepki dengesi fikri doğal olarak adalet kavramını getiriyor akla. Hani bizim kurduğumuz hukuk sistemleri.
Evet evet, suç ve ceza arasındaki o bağ.
Makaleye göre bu sistemler aslında bu evrensel dengeyi taklit etme çabası, suç bir etki, ceza da onu dengeleyen bir tepki olsun isteniyor ama
Ama insan yapımı sistemler kusurlu, değil mi? Makale de buna dikkat çekiyor.
nasıl yani?
Şöyle ki deliller yetersiz olabilir, yasalar farklı yorumlanabilir, ön yargılar işin içine girebilir. Yani sonuçta e, suçlular cezasız kalabilir ya da tam tersi. Masum insanlar zarar görebilir.
Doğru.
İşte burada makale kozmik terazi diye bir şeyden bahsediyor. Sanki evrenin kendi içsel adalet mekanizması gibi.
Kozmik terazi. İlginç.
Evet ve bu terazi insan mahkemeleri gibi değil diyor. Manipülasyona açık değil, kanıta değil de eylemin ve niyetin kendisine, yani gerçeğe dayanıyor. Belki hemen işlemiyor bu denge.
Anladım. Zaman alabilir diyorsun.
Aynen. Ama eninde sonunda o denge kuruluyor.
Evren unutmuyor yani. Aslında düşününce farklı kültürlerdeki o karma, kader, ilahi adalet gibi kavramlar, belki de bu kaçınılmaz kozmik dengenin yani etki tepkinin felsefi ya da dinsel yorumları.
Hı hı. Peki, madem böyle görünmez, işleyen bir denge var, o zaman insanlık neden tarih boyunca hep din gibi, hukuk gibi dışsal kurallara, otoritelere ihtiyaç duymuş? Neden bu içsel yasayı benimsememişiz ki?
Güzel soru. Makalenin yorumu şu yönde, İnsanlık belki de bu içsel hani kozmik yasayı tam olarak kavrayıp içselleştiremediği için bir düzen kurmak adına bu dışsal sistemleri oluşturmuş.
Anladım. Toplumsal bir ihtiyaç yani.
Evet. Ama sorun şu ki bu dışsal sistemler zamanla yozlaşabiliyor ya da nasıl desem sorunun kökenine inmek yerine sadece belirtilerle uğraşıyorlar. Semptomları tedavi ediyorlar bir nevi.
Yani asıl etkiyle değil de sadece ortaya çıkan tepkiyle ilgileniyorlar.
Aynen öyle. Bu da beni Sokrates'in o meşhur sözüne getiriyor.
Bilge kişi kötülük yapmaz.
Tam olarak o. Makale bunu şöyle bağlıyor. Gerçek bilgelik sadece bir eylemin ne olduğunu bilmek değil, aynı zamanda onun kaçınılmaz sonucunu yani tepkisini de tam olarak idrak etmektir.
Yani eğer bir şeyin sonucunun kötü olacağını gerçekten biliyorsan onu yapmazsın.
Kesinlikle. Eğer bir eylemin iyi ya da kötü mutlaka bir karşılık bulacağını, evrensel bir dengeye tabi olduğunu gerçekten anlarsan, kötülük yapmak anlamsızlaşır, mantıksızlaşır. Belki de kötülüğün kaynağı sadece kötü niyet değil, aynı zamanda bu evrensel yasaya dair bir tür cehalet.
Bu çok önemli bir nokta. Peki bu yasayı gerçekten anlamak davranışlarımızı değiştirir miydi sence?
Makale öyle ima ediyor. İşte bu da bizi ana fikre getiriyor sanırım.
O zaman toparlayalım. Tüm bunlardan çıkarılacak ana fikir ne? Etki tepki dediğimiz şey sadece fizik laboratuvarında kalan bir kural değil.
Değil evet. Belki de ahlakı, adaleti, hatta hayatın kendisini yöneten temel evrensel bir prensip bu.
Ve bunu gerçekten anlarsak.
Belki de dışsal kurallara, cezalara, ödüllere olan ihtiyacımız azalır. İçimizde bir pusula gelişir belki. Makalenin çok güzel bir benzetmesi var sonunda. Diyor ki, evren bu anlayışı sana dayatmaz, sadece bekler.
Bekler.
Evet, çünkü eylemin tohumu bir kez ekildi mi, sonuç mutlaka filiz verir. Ve o filiz kaçınılmaz olarak niyetin suretini, yani niyetin şeklini taşır.
Vay be, yani lafın kısası Kadir Kubaşık'ın makalesi bize şunu fısıldıyor gibi. Yaptığımız her şeyin ne kadar küçük ya da büyük olursa olsun, fiziksel ya da ahlaki, varoluşun dokusuna işlenmiş, eşit ve zıt bir tepkisi olabilir.
Evet.
Gecikmeli de olsa.
Aynen öyle. Ve sana, yani dinleyenlere üzerinde düşüneceğin son bir soru bırakalım o zaman.
Eğer bu kozmik denge yasası gerçekse, yani gecikmeli de olsa kaçınılmazsa, bu gerçeklik bugün attığın en ufak adımların, söylediğin en önemsiz gibi duran sözlerin bile görünmeyen ama kaçınılmaz olan uzun vadeli sonuçları hakkındaki düşüncelerini nasıl değiştirir?
Hı hı.
Şu anda, tam şu anda farkında olmadan hangi etki dalgalarını harekete geçiriyor olabilir?